Sırbistan'ın Sancak bölgesinden herkese selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz ve sağlığınız yerindedir. Şu an Sancak bölgesinde bulunan Yeni Pazar şehrindeyim. Sırpça ismi Novi Pazar. Geçmiş yıllarda Sırbistan'ın farklı şehirlerini gezmiştim, dolaşmıştım. Lakin Sancak bölgesine ve Yeni Pazar şehrine gelmemiştim. Burası Türk tarihi açısından önemli bir yere sahip. Bu seyahatimde gelip burayı görmek istedim ve sizler için bir video yapmak istedim. Tarihi yerleri dolaşacağız, tarihi olaylardan bahsedeceğim, dilim döndüğünce bilgiler vereceğim. Yerel halkla da iletişim kurabilirsek tadından yenmez diye düşünüyorum. Yani sohbet olursa, onlarla tanışırsak çok güzel olur diye düşünüyorum. Hazır videonun başındayken kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz ve bir yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz dostlar. Büyük destek olmuş olursunuz. Hazırsanız Novi Pazar yani Yeni Pazar videomuz başlıyor dostlar.
Hi!
Son sancak bölgesi olarak geçiyor burası.
Burak.
Nice to meet you.
Burek! Like Burek! <laughs>
İsa Bey Yeni Pazar şehrinin kurucusu arkadaşlar.
People in Novi Pazar is Bosniak and Serbs.
on beşinci yüzyılda kuruyor bu şehri. Kurma amacı ise
Uh, here in Novi Pazar we all live together in peace.
This is best place in Serbia.
kendisi Osmanlı'nın Rumeli Beylerbeylerinden biri. Şu an Yeni Pazar şehrinin merkezindeyim arkadaşlar. Sol tarafımızda bir tane park var. Sağ tarafımızda da belediye binası bulunuyor. Burası aşağı yukarı yüz bin nüfuslu, tabii çevre köyler vesaireler de dahil edilince yüz bin nüfuslu bir şehir. Videonun başında da dediğim gibi Sancak bölgesinde bulunuyor. Lakin Sancak bölgesi sadece Sırbistan sınırları içerisinde yer almıyor. İkiye ayrılmış durumda. Bir kısmı Sırbistan topraklarında kalıyor Sancak bölgesinin, diğer kalan kısmı da Karadağ toprakları içerisinde kalıyor. Bu bölgenin en büyük şehri de Novi Pazar yani Yeni Pazar. Şimdi Sancak ismi günümüzde de kullanılıyor. Fark ettiyseniz Türkçe, Türkçeden Sırpça'ya geçmiş durumda. Bunun da sebebi Osmanlı döneminde burası bir sancak bölgesiydi. Önemli bir sancak bölgesiydi. Hatta tarihi olarak bizler için şöyle bir önemi var. Son sancak bölgesi olarak geçiyor burası. Çarşının hemen girişinde bir tane sebil görüyoruz. Bunu göstermek istiyorum. Saraybosna'da da bir benzeri var. Belki tıpatıp aynısıdır. Gelip buradan su içebilirsiniz arkadaşlar. Sürekli temiz ve serin bir su akıyor. Temiz yani. Gelen geçen herkesin içtiğini gördüm. Kendini serinlettiğini gördüm. Çünkü bayağı sıcak bir hava var. Haziran ayındayız. Şu an çarşıya girmiş bulunuyorum. Şöyle sağlı sollu restoranlar, kafeler var.
Türkçe biliyor mu hocam? Türkçe biliyor mu? Yok. El salladı da. Türkçe biliyorsa konuşalım ya, hemen salça olurum yani herkese. Sağlı sollu işte dükkanlar var, restoranlar, kafeler var. Bayağı sıcak olduğu için insanlar kaçmış durumda içerilere. Ne diyordum? Son sancak bölgesi burası. Şimdi sancak şöyle bir idari birim. Bilmeyenler için hafızamda kaldığı kadarıyla anlatayım. Eğer yanlış bilgi veriyorsam lütfen beni düzeltin yorumlarda. Biliyorsunuz Osmanlı İmparatorluğu'nda Devlet-i Aliye döneminde eyalet sistemi vardı. Beyler beyliği de diyorlardı, vilayet de diyorlardı. Sancaklar vilayetlere bağlı, yani beyler beyliklerine, eyaletlere bağlı idari birimler. Birçok sancak bir araya geliyor ve o eyaleti oluşturuyor. Burası da yanlış bilmiyorsam Priştina vilayetine bağlı bir sancaktı. Önemli bir sancaktı. İnternette burası hakkında araştırma yaparken kökeni Yeni Pazarlı olup Türkiye'de yaşayan bir arkadaş şöyle bir yorum yapmıştı. Biraz da esprili bir dille yazmıştı bunu. Şu an Türkiye'de Yeni Pazar ve Sancak diasporası bu bölgede yaşayan kökü buralı olan insanlardan daha fazla. Yani Türkiye'de daha kalabalıklar, burada daha azlar. Bunu esprili bir dille yazmıştı. Ben de gülerek okumuştum. Sizlerle paylaşmak istedim. Belgrad'dan otobüsle geldim bu arada buraya. Kaç saat sürdü? Sabah altı buçukta bindim. on bir buçuk olmadan buraya ulaşmıştım arkadaşlar. bin yedi yüz Sırp dinarı verdim. O da ne kadar yapıyor hemen bakacağım telefondan. altı yüz altmış Türk lirası vermişim bugünün kuruyla. Ama ben internetten aldım bileti. Ne olur ne olmaz diye. Yani yer kalmaz bir şey olur. Son dakika sürpriz olmasın diye. İnternetten aldım bileti. Fiyat budur. Aa bakın sağ tarafta mesela Boğaziçi döner var. Şehre geldim bu arada, birazcık tur attım. Birçok yerde Türkçe tabela, isim vesaire görebiliyorsunuz. Ama Türkçe konuşan biriyle denk gelmedim ya. Terminalde bir soru sormam gerekiyordu. Buradan farklı bir noktaya gideceğim. Yine otobüsle geçeceğim. Dedim ki yani otobüs nereden kalkıyor? Adres bura gösteriyor ama doğru mudur yanlış mıdır? Önceden bir bilgi sahibi olayım diye Türkçe bilen biri, bir abi vardı, o da birkaç kelime biliyordu yani çat pat. Bakalım, umarım denk getirebiliriz Türkçe bilen biri. Burası hakkında daha detaylı bilgi alabiliriz. Şu an karşımızda on altıncı yüzyıldan kalan bir Osmanlı eseri var arkadaşlar. Altun Alem Camii. Halk arasında, Novi Pazarları arasında Altınbaşlı Camii olarak anılıyormuş. Haziran iki bin yirmi beş itibariyle yenileme çalışmaları yapılıyor. Birazcık bahçesini gezdim. İçeriye giremiyoruz maalesef. Caminin içini ziyaret edemiyoruz. Göstermek istemiştim sizlere. Sadece bahçesine birazcık tur attım. Abilerimiz, kardeşlerimiz orada restorasyon çalışmalarına devam ediyor. Onlara e, yük olmak istemedim. Ayak altında dolaşmak istemedim. Şöyle dışarıdan göstereyim sizlere. Şu duvarın arkasında da e, farklı mezarlar var. Birkaç kişinin mezarı var. Hemen sol tarafımızda da şöyle parmağımla göstereyim. İsa Bey Medresesi var. Orada da tadilat çalışması var.
Bu iki eser Novi Pazar'da yani Yeni Pazar'daki en önemli tarihi eserlerden ikisi. Bunlar hakkında internetten bolca araştırma yapmıştım. Gezerken sizlere anlatmak istemiştim ama kısmet değilmiş. Yani Belgrad'dan Yeni Pazar'a otobüs yolculuğu yaparken internetimi açtım, tak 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 araştırmamı yaptım. Biliyorsunuz Sırbistan seyahatimde internet konusunda kafam çok rahat eSIM nokta i o sayesinde. eSIM nokta i o ile yüz altmıştan fazla ülkede hızlı ve sorunsuz bir şekilde internete bağlanabiliyoruz. eSIM nokta i o'da çok güzel bir özellik var. OneSIM özelliği. OneSIM özelliği sayesinde sadece bir kere kurulum yapmamız yeterli. Biz OneSIM özelliğini kuruyoruz. Hangi ülkeye gidersek gidelim eSIM nokta i o bizi otomatik olarak o ülkedeki en iyi operatöre bağlıyor arkadaşlar. eSIM nokta i o'daki bir başka güzel özellik de istersek bir paket satın alıp o paketi kullanıyoruz. İstersek bakiye yükleyip kullandığımız internet kadar ücret ödüyoruz. Diyelim ki bakiyemiz arttı. Bir sonraki seyahatimizde hangi ülkeye gidersek gidelim kalan bakiyemizi kullanabiliyoruz. Ben Sırbistan'a gelmeden önce bir paket satın aldım arkadaşlar. Ülkeye girdiğim an paketim aktif oldu ve internetimi kullanmaya başladım. Sizler de seyahatlerinizde internet konusunda sıkıntı yaşamak istemiyorsanız eSIM nokta i o'yu hemen telefonunuza indirin ve kaydolun arkadaşlar. Burak iki kodunu kullanarak iki dolarlık bir indirime de sahip olacaksınız. Açıklamaya ben tüm detayları bıraktım. Oradan linke tıklayıp uygulamayı indirebilirsiniz ve detayları inceleyebilirsiniz. Hem Japonya'da hem Güney Kore'de hem de Sırbistan seyahatimde eSIM nokta i o ile internete çok kolaylıkla bağlanıyorum. Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten büyük kolaylık. İsa Bey Medresesi'nden bahsederken aklınızda kim bu İsa Bey diye bir soru işareti oluşmuş olabilir arkadaşlar. İsa Bey'den birazcık bahsetmek istiyorum şimdi. Bir yandan da sizlere Yeni Pazar Kalesi'nin içini de göstermek istiyorum. İsa Bey on beşinci yüzyılda yaşamış bir Osmanlı devlet adamı. Bu bölgelerde Uç Beyliği yapmış. Ailesi de Osmanlı İmparatorluğu'na hizmet etmiş. Hatta ailesi Bosna ve çevresinin Osmanlı İmparatorluğu'na katılması konusunda çok büyük bir destek sağlamış. İsa Bey Yeni Pazar şehrinin kurucusu arkadaşlar. on beşinci yüzyılda kuruyor bu şehri. Kurma amacı ise Osmanlı'nın Balkanlardaki yeni ticaret yollarını kontrol etmek. Burayı hem ticari hem de askeri bir üs olarak kullanmak. Bunun yanı sıra Müslüman nüfus için yeni bir yerleşim yeri inşa etmek. Bu amaçlarla Yeni Pazar şehrini kuruyor ve buraya çok büyük bir pazar kuruyor. Önemli bir ticaret merkezi yapma amacı gütmüş.
Bu sebeple Yeni Pazar ismi verilmiş buraya. Bu arada İsa Bey'in tam ismi İsa Bey İshakoviç, yani İsa Bey İshakoğlu olarak da söyleyebilirim. Kendisi Osmanlı'nın Rumeli Beylerbeylerinden biri. Bu arada İsa Bey İshakoviç Saraybosna'nın da kurucusu. Rivayet odur ki bir gün Bosna Vadisi'nde dolaşırken bir nehrin kenarında çok güzel bir doğal güzellikle karşılaşmış. Kuş cıvıltıları, tertemiz hava, nehrin berraklığı onu çok etkilemiş. Yanındaki danışmanına demiş ki biz buraya bir şehir kuracağız ve insanlar burada cenneti yaşayacak ve oraya Saraybosna'nın kurulmasının, temellerinin atılmasının emrini vermiş. Saraybosna'da bu sebeple şehrin kurucusu olması bakımından ve kendisi çok hayırsever biriymiş. Yoksullara sürekli yardım ediyormuş. Bu sebeple Saraybosna'da çok sevilen bir devlet adamı, bir kişi kendisi. Başka bir rivayete göre de şehir kurulduktan sonra isim arayışına girilmiş. Bir gün rüyasında beyaz elbiseli bir kişi görmüş İsa Bey. Ve bu kişi İsa Bey'e burası sultanların sarayı gibi olacak, adı da Saray Ovası olacak demiş. Ve adını Saray Ovası yani Sarajevo koymuşlar. Biz bugün Saraybosna diyoruz oraya ama orijinal ismi Sarajevo arkadaşlar. Böyle de bir rivayet var. Kendisi oldukça sevilen, sayılan, saygıdeğer birisi. on beşinci yüzyılda yaşamış bir Osmanlı devlet adamı.
Hi! <laughs> My name is Aisela. How are you?
Hey.
<laughs> What?
You from here?
Yeah, I'm from Žitnice.
Žitnice.
Yeah, village in um, Sjenica.
Mostly Bosniak people living in here, right? Novi Pazar.
Yeah, yeah. We came from Bosnia or Albania. That's it.
And you start living in here, like how many generation before?
A lot.
A lot.
A lot.
Many years.
Many years.
Hundreds of years.
Yeah.
Do you like to live in here?
Yeah. This is best place in Serbia.
So what is the most beautiful thing about Novi Pazar?
About Novi Pazar, good people. Good people with um, big heart and uh, I don't know, food. Food, manti, manti and pita.
You can, you can explain your traditional food.
Uh, this is pita. This is with spinach. This is with cheese.
We say börek.
Yeah, burek or pita. <laughs>
No börek?
This is this is Nerka. This is my dear Nerka. We worked together five years.
Five years.
Yeah, we work. She is like mother to me.
Da će nas.
<laughs> And this is sweet pita with uh, chocolate and with pistachio.
Pistachio.
Yeah, pistachio.
Okay. So do you know some Turkish, right?
Nasılsın? Um, İyiyim. Sen nasılsın? <laughs>
How did you learn?
Uh, serie. T V show.
Series.
Yeah.
Do you like Turkish series?
Yeah, movie also.
Which one is the your favorite?
Um, I don't know name, Sadache Sen, um, and I don't know really name, but I watch a lot of Turkish movie.
I think it's very popular in here, right?
Yeah, yeah.
And do,
Everyone know Turkish series and movies.
do you have some siblings in Turkey? Because I know a lot of people living in...
Yes. Yes, I have. I have, but I don't really know them because they go in Turkey a long ago.
Ah.
Yeah.
Okay, you don't know each other.
A little bit, only phone call.
A little bit. Ah, okay. Did you visit before Turkey?
That's it. No, no, but I want to come in Turkey.
What is your name, by the way?
<laughs> Aysela, da Aysela.
Aysela. My name is Burak.
Burak.
Nice to meet you.
Burek, like Burek.
Yes.
<laughs> That's it.
Yeah.
Bye.
Thank you.
<laughs> You're welcome.
Did you cook this mantı?
Yeah, manti.
You make it?
No, no.
No. Okay.
I bake it.
You bake.
Bake. I bake. Only bake.
<laughs>
Huh?
Çok e, sıcakkanlı, tatlı bir arkadaşımız. Şöyle mantının tadına bakalım. Buradaki en geleneksel yemek benim bildiğim kadarıyla. Böreğe birazcık benziyor. Etli. Bizim mantıdan farklı. Yoğurt var üzerinde. Bir tadalım bakalım. Afiyet olsun. Mantıya diyorlar burada arkadaşlar. Lezzetli, sert bir hamur var. İçinde bol et var. Yoğurtla şahane bir tat oluyor. Ama bizim mantılar gibi değil bu arada. Dediğim gibi ya biraz böreği anımsatıyor bana. Buranın en meşhur yemeği. Tanesi otuz beş Sırp dinarı arkadaşlar. O da yaklaşık on dört T L yapıyor bugünün kuruyla. Ben altı tane söyledim. Bir süreliğine keser. Hava sıcak zaten.
People in Novi Pazar is Bosniak and Serbs, like multicultural Islam religion. You have uh, Pravoslavlje. Uh, here in Novi Pazar we all live together in peace, and it's very beautiful atmosphere here.
Yolunuz buraya düşerse Yeni ismindeki bu restoranda mantıyı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Çok sıcakkanlılardı, hoş sohbetlerdi. Yani kameraya karşı da sağ olsunlar e, konuştular. Çünkü burada birkaç kişiyle böyle konuşmak istedim ama kameraya gözükmek istemediler. Bu sebili görüyorsunuz değil mi? Zaten çarşının hemen girişinde. Burada mantıyı deneyebilirsiniz. Çok da güzel yapmışlardı. Taptazeydi. Hemen yanında da zaten farklı restoranlar var. Izgara filan yapıyorlar. Çevapi yap- yapıyorlar. Pljeskavica yapıyorlar. Buralarda karnınızı doyurabilirsiniz.
Şehrin ortasından Raşka Nehri geçiyor arkadaşlar. Burada bir tane köprü var. Hemen karşımızda da bazı kafe restoranları görüyoruz. Eski binaları görüyoruz. Nehrin aktığı yöne doğru yürüyorum şimdi. İleride bir pazar var. Geldiğimde birazcık kalabalıktı. Bakalım şimdi durum nasıl? Pazar yerinin girişi burası. Sabah beş ile akşam beş arasında açık oluyormuş pazar. Kapatmaya başlamışlar bile. Buralar hep açıktı ben geldiğimde. Bu köşedeki börekçi de açıktı. Bayağı sessiz ya burası. Fiyatlar yazıyor mu? Fiyatlar yazmıyor. Rengarenk gözüküyor ama tezgah. Hello. Bravo. Burada yün çoraplar var. Hello. Yün çoraplar var. Hmm, el yapımı galiba. Ha, kış için. Herkes yavaş yavaş tezgahları topluyor ya. Burada da ayakkabı vesaire satıyorlar. Kıyafettir, çantadır, ayakkabıdır. Tencere tavadır. Pazarın içerisinde bir çeşme yapmışlar. Balkanlarda öyle çeşme görüyorsanız gönül rahatlığıyla su içebilirsiniz. Yani şu ana kadar su içilmeyen bir çeşme görmedim ben. Burası ne kadar güzelmiş ya. Ha, Turski karanfil. Türk karanfili diyor. Burada satıyorlar. Türkiye'den buraya gelip yatırım yapan insanlar da oldukça fazla arkadaşlar. Yani bugün denk gelmedik ama büyük ihtimalle yaz mevsimi diye Türkiye'ye gitmiş de olabilirler. Sıcak diye belki evlerindelerdir. Denk gelmemişizdir. Konuşamadık o kişilerle ama bayağı burada iş yapan insan da var. Buraya yatırım da yapılıyor Türkiye'den. Farklı ülkelerden de tabii ki bir şekilde şehir kalkınmaya çalışıyor. İşte ticaretiyle, tarımıyla vesairesiyle bir şekilde insanlar hayatlarını geçindiriyorlar burada. Turizmi de var. Yani Türkiye'den buraya gelen turistler de çok fazla diyemem. Çünkü konum itibariyle Yeni Pazar birazcık ters bölgede kalıyor. Genelde Türkiye'den gelen turistler işte Belgrad'ı görüyorlar. Saraybosna'yı, Mostar'ı görüyorlar. Başka Kotor, Budva yapılıyor bu bölgelerde ama Yeni Pazar biraz böyle ters bir noktada kalıyor. O yüzden çok fazla Gelen olmasa da yine gelen var. Yok değil. Onu söylemeliyim. Bayram geçeli çok oldu ama hala kaldırmamışlar yazıyı. Bayram mübarek olsun. Bu da şehrin arması arkadaşlar. bin dört yüz altmış bir yazıyor armanın alt kısmında. Şehrin kuruluş tarihi o da. Burayı gezerken Türkiye'de geziyormuş gibi hissettim. Açık söyleyeyim yani birkaç mimari dışında Anadolu'nun belli başlı parçasını taşıyor gibi hissettim yani. Sol tarafta da bayağı geniş bir alan var. Gençler, orta yaşın üzerindeki abilerimiz oturuyorlar. Hava zaten sıcak. Birkaç tane kafe var orada. Raj Müzesi var. Yine sol tarafımızda kalıyor. Birçok yerde böyle Türkçe tabela da görmek mümkün burada. Dediğim gibi gelip buraya yatırım yapan bir sürü kişi var. Hem Türkiye'de doğup büyüyüp kökenleri orada olup buraya yatırım yapan insanlar, hem de kökleri burada olup Türkiye'de doğup büyüyüp tekrardan buraya göçen insanlar. Bir şekilde burada para kazanmaya çalışıyorlar, hayatlarını geçindirmeye çalışıyorlar ve şehre bir katkı sağlıyorlar. Mutlaka bu videoyu izleyen kökleri Novi Pazar'da, Sancak bölgesinde olan birileri vardır. Onlar yorum yaparsa çok mutlu olurum. Benim atladığım mutlaka bir şeyler vardır yani çok geniş bir perspektiften alıp da anlatabilirdik aslında burayı ama ben olabildiğince az sıkılacağınız tarzda videolar yapmaya çalışıyorum. Çok fazla detaya girmemeye çalışıyorum. Sizler yorumlarda bilgi verebilirsiniz bizlere buralılar olarak. Yeni Pazar diasporası, Türkiye'deki Yeni Pazar diasporası. Burada Osman Baba döner var. Şöyle bir selam verelim hemen. Kolay gelsin. Türkçe biliyor musun hocam? Az yok gibi. Kolay gelsin. Türkçe bilmiyormuş kardeşimiz. Bilseydi bir iki sual sormak için kendisinden izin alacaktım ama maalesef. Karşımızda bir başka Osmanlı eseri duruyor arkadaşlar. Leylek Camii. on beşinci yüzyılın sonu, on altıncı yüzyılın başında inşa ettiği düşünülüyor. Günümüze kadar ulaşan Osmanlı eserlerinden bir tanesi. Aktif olarak ibadet devam ediyor içeride. Her caminin minaresine bir bayrak asılı. Yeşil bir bayrak, ay yıldız var üzerinde. Şöyle göstereyim, taş mimari. Biraz ufak bir kapısı var. İçeriği de şuradan kimseyi rahatsız etmeden göstereceğim sizlere.
İsa Bey Hamamı'nın önündeyim şu an arkadaşlar. Kapısı kilitli. Burada da yenileme çalışmaları devam ediyor. Şöyle göstereceğim sizlere. Kamerayı içeri doğru sokayım. Videonun bir kısmında şey diyorum. Altun Alem Camii ile İsa Bey Medresesi bu şehirdeki en önemli iki tarihi eserden biri diyorum. İsa Bey Hamamı demem gerekiyordu orada. İsa Bey Medresesi yeni yapılan bir medrese e, olması gerek. E, hamam e, tarihi eserlerden bir tanesi. Orada yanlış söylüyorum, onu düzeltmek istedim. Bayağı böyle şey ya, harabeye dönmüş vaziyette. Ziyaret edebileceğimiz bir kısmı var mı bilmiyorum. Burada İsa Bey Hamam yazıyor. Başka da bir bilgilendirici not yok. Şura Kuyumcular Çarşısı, Gümüşçüler Çarşısı. Hamam arkaya doğru uzanıyor. Onu da göstereyim uzantısını. Şehir çok büyük değil arkadaşlar bu arada. Yani bir iki saat dolaşsanız yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Elimden geldiğince sizlere burayı göstermek, anlatmak istedim dilim döndüğünce. Mutlaka eksik yanları vardır. Yorumlarda bilginiz dahilinde destek olabilirsiniz. Videoyu da burada bitireyim yani daha fazla ne anlatabilirim ne gösterebilirim bilmiyorum. Ha, tarihi cami hemen karşımızda kalıyor. Restorasyon çalışmaları sürüyor. Medrese de hemen diğer tarafta. Birbirlerine çok yakın. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sancak bölgesinden sizlere veda ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim. Videoyu beğenirseniz, yorum atarsanız ve abone olursanız kanalıma çok büyük destek olmuş olursunuz bana. Adios amigos. Kendinize çok iyi bakın.